Hoşça kalın.
Baba! TikTok'u kapatma.
Niye?
Hasan yazıyor mu daha?
Hasan yazıyor mu? He yazdı. Kapatıyorum diye görüşmek üzere dedi.
Hasan yazıyor mu?
Yazıyor. Hasan'a son bir şey söyle.
Ne diyeyim?
Ne bileyim?
Hasan mutluluklar seninle olsun koçum.
He.
Zoruna gitmesin. Baba, Aykin.
He. Bu işi öğreteceğiz Hasan. Sana da öğreteceğiz.
He öğreteceğiz, öğreteceğiz.
Üzülme. <laughs> Hadi hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz. Yalancı Sabri. <laughs>
Ahmet tamam tut telefonu Ahmet'e. Ahmet'e tut.
He.
Ahmet yalan mı doğru mu dedi? Doğru. Tamam ben yalan söylüyorum. Bu da mı yalan söylüyor? Birol yalan mı kardeş?
Doğru.
Ha, bitti. Hasan duy oğlum duy duy bunları. Rezil ettin beni.
İstersen Gökhan'ı da bağlayalım hatta.
Hasan gel Hasan yarım saate geliyordu, gelmiyor galiba.
Gelmez.
O, o yeni gitti zaten. Nereye geliyor?
Çay içtim, yarım saate geliyorum dedi. <laughs> Evet.
Abla sen şu an TikTok mu çekiyorsun? Bunların hepsi evli, ben bekarım abla.
He. <laughs>
Hepsi evli bunların.
Dayının konu farklı.
Abla ben bekarım. Ee,
Kon-
Dayıya öncelik verelim.
eğer iyi bir şey olursa komisyonunu ayıracağım, söz veriyorum.
Bir yet.